Herkese merhabalar, evimize kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. İnşallah iyisinizdir. Bizlere sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün yeğenimin kontrolü vardı. Onu doktora götürdük getirdik. Daha doğrusu ilk etapta söylemek gerekirse sabah kalktığımda sağ olsun ablam bulaşıklarımı falan halledip öyle işe gitmiş. Makineye falan çalıştırmıştı. Tertemizdi yani, bulaşığım fazla yoktu. Kahvaltı hazırladık. Kız kardeşim de izinliydi bugün. O yüzden hep birlikte kahvaltı yaptık. Ondan sonra dediğim gibi yeğenimin bugün kontrol günüydü. Onu kontrole götürdük. Hala ayağının üzerine basamıyordu. Kontrole gittik. Doktor hiçbir sorun olmadığını, sadece 2-3 hafta boyunca basmada zorluk yaşayacağını söyledi. Daha doğrusu 20 güne kadar sürebilirmiş. Çünkü ayak bileği burkulduğu için, daha doğrusu ters döndüğü için, tendon zedelenmesi olduğu için biraz zorlanabilir dedi. 20 gün sürebilirmiş. Sürer demedi, sürebilir dedi. Daha fazla gördüğümüz hastalar da var dedi. Çok şükür şişliği, ödemi falan yok. Sadece birazcık morardı. Daha doğrusu yeşil oldu. Mordan yeşile döndü artık iyileşme aşamasında. Dediğim gibi 2 hafta 3 hafta sürebilir dedi. Daha önce biz zaten birkaç kez ortopediye gitmiştik. O hocama gitmiştik. Bize şöyle ilaçlar vermişti. Şöyle bir tane, şöyle başka bir ilaç. Şöyle anestol uyuşturucu krem. Şöyle kas gevşetici. Şöyle rahatlatıcı, kas gevşetici, ağrı giderici gibi gibi. Şöyle bir tane hiç kullanmamışız Jelgo gibi. Şöyle bir kucak dolusu ilacımız var. Yani bunların hepsini ara ara dönüşümlü olarak kullanıyoruz. Sabah birini, öğlen birini, akşam birini gibi kullanıyoruz. Bugün gittik, işte daha hala ağrısı var, basamıyor, yürüyemiyor falan dedik. Sağ olsun hocam ilaçları değiştirdi. Daha böyle dedi ki güçlü yazayım dedi. <laughs> Gittik yine Jelgo verdi. 2 paket Jelgo verdi. 2 paket de bu anestollerden verdi. Bunları bilmiyorum biliyor musunuz? Bu yanıklarda, işte burkulmalarda ya da ağrıda falan kullanıyoruz. Bunlar bayağı iyi oluyor. Uyuşturucu tarzda bir ilaç. Benim de parmağım şey olmuştu. Şöyle kesilmişti. İş yerinde bir kaza olmuştu. Parmağım kesilmişti. Onun için de vermişler. Acıyı azaltıyor. Hatta bir noktadan sonra yok bile hissediyorsun yani. Hani acı hissetmiyorsun. O kadar iyi bir krem yani. Şöyle de göstereyim de adını göstereyim şöyle. Yanıklarda falan da kullanılıyor. Acıyı azaltıyor bayağı. Aklınızda bulunsun. Evinizde her zaman olsun. Biz zaten çok kullanıyoruz onu. Şöyle ben bir tanesini bak yeni açmışım. Bunu geçen verdim. Bunu bitmek üzere, bu bayağı oldu kullandığımıza. Hani saklamada problem yok. Sadece kullanım şeysini takip edin. Son kullanma tarihini takip edin. Onun dışında saklama zaten oda sıcaklığında istediğiniz herhangi bir yerde bekletebilirsiniz. Neyse oraya geçelim hızlıca. Dediğim gibi çocuğun da ayağında herhangi bir problem şu an içinde yok. Şişliği, ödemi de yok çok şükür.
İşte 3 hafta içinde yavaş yavaş yürümeye başlayacak. Zaten yürüyebilir ama yürümese daha iyi olurdu dedi doktor. Hani biraz oradaki kasları, tendonları dinlendirmek lazım dedi. Sadece lavabo için kalkacak. Onun dışında kalkmayacak. Neyse, çok uzattım lafı. Bugün şöyle bir temizlik yapayım istiyorum. Salonu bayağıdır temizlemiyorum böyle dip köşe olarak. Bayağı tozlandı. Her yer açık. Ve bu ara İstanbul'da da biraz rüzgar var. Biraz değil, bayağı rüzgar var. Sıcak esiyor. Akşamları serin oluyor ama rüzgar gündüz de var, gece de var. Her daim rüzgar var. O yüzden evi toz götürüyor. <laughs> Hani hemen bir temizlik yapayım istedim. Kız kardeşim de evdeyken en azından o yeğenimle ilgilenir. Ben de o zaman diliminde de işte temizliğimi yapmış olurum. Hemen başlayalım. Şu ilaçlarımı kaldırayım. Salona temizliğe geçelim. Şöyle salona geldim. Elimde bir torba yeğenimin ilaçları. Şurada dizliği. Bunlar Armağan'ın ilaçları derken şöyle yeğenim sürekli yattığı için onun yatağını kaldırmıyorum. Düzeltiyorum, çırpıyorum, çarşafını değiştiriyorum, kılıfları değiştiriyorum. Tekrar aynı şekilde duruyor. Şurada da değnekleri var zaten. Basmasını istemiyor doktor. O yüzden daha perdeyi bile açmamışım. O kadar şey yani. Hiç vaktim yok bugün bir şeyler yapmaya. Vallahi şunlardan iki sürekli dağıtıyor ortalığı. Bunları da bir kaldırayım. Şu elimdeki ilaçları da şuraya bir koyayım. Şurada dursun. Şöyle. Havada bir sıcak bir sıcak. Hemen başlayalım temizliğimize.
Niki çıkar mısın? Niki çağır.
Niki. Al gel gel al al al. Ne varmış burada? Binamda da yok ki.
Armağanı yedi, armağanı yedi.
Ne?
Kandır onu.
Niki gel karpuz keseceğiz. Nasıl kandırayım otur sen?
Ben keseceğim, bekle sen.
Gel karpuz vereyim sana. Gel gel gel. Vereceğim vereceğim valla vereceğim gel. Gel.
Kendini zorlama, ben geleceğim zaten.
Ya karpuz yapıyorum. Gelsin diye yapıyorum.
Ha tamam.
Niki gel. Gel.
Tamam benim artık işim bitti, o isterse yesin. Düştü mü, ne yaptın? Sesin niye kesildi? Ne yapıyorsun?
Şey.
Böyle duyuyorum işte, zıplıyorsun bir şeyler diyorsun. Niki. Hayır. Hayır anneciğim. Şşş. Hayır, hayır. Meraklı.
Evi güzelce süpürdüm. Şöyle sihirli mopumu aldım ben. Sizler artık villadanız hangisiyse onunla sileceksiniz tabi. Bu arada bu sihirli moptan çok memnunum. Onun da linkini bırakırım size. Trendyol'dan. Ben burada bizim buradaki bir milyoncudan almıştım ama Trendyol'da da aynı ürün var. İstediğiniz bezi sıkıp temizleyip takabiliyorsunuz. Ben genelde yerleri silerken böyle mikrofiber ya da cam bezi kullanıyorum. Daha parlak ve daha güzel oluyor. Sizler istediğiniz bezi kullanabilirsiniz. Tabii ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Ben bunu 100 liraya falan almıştım. Şu an 269 lira gibi olmuş. Neyse. Şimdi şöyle cifimi ben direkt olarak buraya sıktım. Normalde suyla karıştırmam gerekiyor ama böylesi daha temiz gibi geliyor bana. O yüzden temizliğe geçiyorum hemen. Hemen bezimi yıkayıp yıkayıp sileceğim.
Tekrar yıkayacağım şöyle. Bir tur daha güzelce silelim. Şöyle siliyorum. Koş kız, koş kız, koş kız, gel. Gel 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 gel. Ay, ay. Seni yerim kız ben. Seni yerim kız seni. Seni yerim.
Efendim aşkım. Getiriyorum.
Ay Allah. Ne yapışıyorsa kaç saniye dursun öyle dursun. Bir de senin yeğeninle oynuyor derse ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Ağla aha. Annişkoş. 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 Öbürü de bak. Annişkoş. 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 Annişkoş.
Dün koyduğun kahvaltılığı hiç ellemedim dün. Patates kızartması geç.